Bizim hizmet anlayışımızda partizanlık yoktur. Ötekileştirmek yoktur. Bizim nazarımızda insanı meşrebine, mezhebine, inancına, diline göre ayırmak da yoktur. Bizim tasavvurumuzda şehirleri oy rengine göre tasnif etmek yoktur. Bize oy versin vermesin seksen bir vilayetimizin tamamı, seksen dört milyonun her bir ferdi bizim gözümüzde aynıdır. Aynı derecede hizmete ve hürmete layıktır. Her zaman dava arkadaşlarıma hatırlatıyorum. Muhalefetin içinde bulunduğu siyasi tükenmişlik bize referans olmaz. Muhalefetin çapsızlığı, başarısızlığı, ayrımcı politikaları bize asla istikamet çizemez. Bizim ölçümüz başkaları değil, ilkelerimiz, kadim değerlerimizdir. on dokuz yılı iktidarda olmak üzere tam yirmi yıldır hiçbir ayrım yapmadan, siyasi tercihine, etnik kökenine aldırmadan tüm Türkiye'ye hizmet ediyoruz. Başkaları ne hesaplar yaparsa yapsın, bizim Türkiye'den başka vatanımız, milletimizden başka sevdamız yok. Bizim ülkemize eser kazandırmaktan başka hiçbir derdimiz, hiçbir aşkımız yok.